Tüm öğrencilerin dikkatine. Antrenman sahasına bekleniyorsunuz. <clears throat> Yeni bir antrenman stili geliştireceğiz.
<laughs> Nasıl çalışacağız acaba?
Bugünden sonra tüm sporcular haftada bir gün ikili gruplar halinde birbiriyle yarışacak. Müsabakalar birbirini tamamlar şekilde olacak.
Çok çekişmeli olacak.
Sizin başarınız veya başarısızlığınız arkadaşınızı da etkileyecek.
Yandık.
Yarışmanın ayrıntıları duyuru olarak kapılarınıza asılacak.
Hazır ol Ali.
Ben çoktan hazırım. Ha?
Takımlar belli olmuş. Hasan, Zeynep ve İbrahim'le aynı takımdayız.
Ha?
Hadi herkes çalışmaya.
Evet, herkes çalışmaya. Hadi bakalım. Tembellik yok. Kendimizi kanıtlamak için iyi bir fırsat.
<laughs> Hasan'ı rekabet için değil yani, öyle mi? <laughs>
Aklımdan bile geçmedi. Ne alakası var?
Herkes yerini alsın.
Ha? Üzülme Hakan. Çok fark atmayacağım sana.
Dikkat et de geride kalma.
Siz okçular hedefi 12'den vuracaksınız.
Metin'in dediği doğru. Ayrıca koşucularımız iki kişi olacak. İki kişilik bir bayrak yarışı yani.
Ama hocam...
Yarışa Ali ve Sevde başlayacak.
Hocam.
Hedef tahtasını 12'den vuran öğrenci, tenis sahasında bekleyen arkadaşına başlama komutunu vermiş olacak. Anlaşıldı mı arkadaşlar?
Elinden geleni yap. Yarışı biz kazanacağız Ali.
Aynen öyle.
3, 2, 1.
Evet. <laughs> İşte bu kadar.
Hedefe varmak için çalış dedin dur. İşte başarıya giden yol budur. Sağlıklı beslen, hep spor yap. Sabah erken kalk, zamanında yat. Derslerimize çok sıkı çalışırsak, dostlarımızla iyi anlaşırsak, önce kendine güven, gerisi gelir. Zorluklar teker teker geçilir.
Yazık sana.
Durmak yok. Gözümüz tam hedefte, kim durabilir ki bizim önümüzde? Güç, azim ve çok çalışmayla bir numara oluruz. Durmak yok. Gözümüz tam hedefte, kim durabilir ki bizim önümüzde? Güç, azim ve çok çalışmayla bir numara oluruz kolayca. Gün gelir ve gün geçer, hayallerin gerçekleşir. Hayalini kurduğun hayat önündedir. Çok çalışmayla, iyi ahlakla, belki bugün değil ama yarın elbet senindir. Bizim çocuklar bugün çok çalışıyor, el ele verip engelleri aşıyor. Ülkemizin gururu olacaklar, bayrağımızı göklerde dalgalandıracaklar. Gözümüz tam hedefte, kim durabilir ki bizim önümüzde? Güç, azim ve çok çalışmayla bir numara oluruz. Durmak yok. Gözümüz tam hedefte, kim durabilir ki bizim önümüzde? Güç, azim ve çok çalışmayla bir numara oluruz kolayca.
Evet. B takımı kazandı.
Ne olurdu sanki biraz daha erken gelseydin.
Hı? Takımca kaybettik.
Akif Hoca sadece beni yarıştıracaktı. Senin yüzünden kaybettik.
Ali ile Sevde aynı anda bitirdi. Madem öyle daha hızlı koşsaydı.
Hadi gidelim.
Çok saçma. Kendi başarısızlığını sana yıkmaya çalışıyor.
Ben şimdi ne yapacağımı çok iyi biliyorum.